Çin Halk Cumhuriyeti'nin Huai'an Belediye Başkanı Cui Futian karşılıklı işbirliği protokolü imzalamak amacıyla CHP'li Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç'ı ziyaret etti. Belediye Başkanı Futian, Maltepe'de bulunmanın ve sizin konuğunuz olmanın onurunu yaşıyorum dedi. Başkan Kılıç da Maltepe Çin'in Avrupa'ya açılan kapısı olacak diye konuştu. Görüşmede Çin Huai'an Belediyesi ve İstanbul Maltepe Belediyesi'nin çok sayıda yetkilisi hazır bulundu. Huai'an Belediye Başkanı Cui Futian, Maltepe'de bulunmanın ve Türklere dostluk elini uzatmanın onurunu yaşadığını belirtti. Futian, sizlerle birinci olarak yatırım ve ticaret, ikinci olarak tarım ve üçüncü olarak da şehir planlaması konularında işbirliğine gitmek istiyoruz dedi. CHP'li Maltepe Belediye Başkanı Ali Kılıç ise yapacağımız projelerle Maltepe, Çin'in Avrupa'ya açılan kapısı olacak. Biz sizlerle beraber üreteceğimiz ortak projelerle hem Çin'e hem Türkiye'ye hem de dünyaya hizmet etmek istiyoruz. Dostluk köprüsünü böylece kuruyoruz. Maltepe burada çok önemli bir görev üstlenecek dedi. İki belediye arasında karşılıklı işbirliği protokolü imzalandıktan sonra iki ülke belediye başkanları birbirlerine hediyelerini takdim etti.